Bugün sizlere yarık damak ve dudak hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. Yarık dudak ve damak yaklaşık 1000 canlı doğumda bir görülmekte olup bebeğin yüz hatlarının, dudağın ve damağın orta hatta gelişim sırasında tam birleşmemesine bağlı olarak ortaya çıkmaktadır. Çeşitli genetik faktörler, akraba evliliği, gebelikte kullanılan bazı ilaçlar, sigara kullanımı, folik asit eksikliği gibi nedenlere bağlı olarak ortaya çıkabilmekte olup kesin bir nedeni hala bulunamamıştır.
Bu yarık dudak damak hastalarında ameliyat süreci bebeklikten itibaren başlayıp erişkin yaşa kadar devam ediyor. İlk 3. ay civarı da yarık dudakları ameliyat ediyoruz. 12. ay civarı genelde de damak ameliyatlarını yapıyoruz. Bu süreçte tabii ki erişkin yaşa kadar revizyon cerrahileri, konuşmaya yönelik cerrahiler, ortodontik tedaviler gerekebiliyor. Multidisipliner yaklaşım gerektiren hem ortodontistlerin hem plastik cerrahların, kulak burun boğaz uzmanlarının, genetik danışmanların, psikologların hepsinin yer alması gereken bir süreç. Multidisipliner bir yaklaşımla çocukların hem fiziksel hem psikolojik hem sosyal anlamda en iyi şekilde gelişmesini hedefliyoruz.
Büyük şehirlerde dahi her hastanede yapılamayan bu yarık damak dudak ameliyatlarını biz burada hastane ekibimiz, tüm sağlık personellerimiz ve özellikle anestezi ekibimiz sayesinde Şanlıurfa'da gerçekleştirebilmekteyiz. Dün de iki tane hastamızı opere ettik. Şu an gayet durumları iyi ve bugün taburculuklarını planlamaktayız. Bu kapsamda bütün hastane ekibimize, sağlık personelimize ve tabii ki anestezi ekibimize çok teşekkür ederiz.